Şimdi bu Türkiye'nin birkaç gizemli konusundan biri dönmeler, masonlar gibi konular. Bunlarla ilgili özellikle tabii Sabatay Sevi önemli bir isim. Çalıştıkça da onu gördük. 17. yüzyılın en önemli isimlerden birisi. Yani bütün dünya tarihinde. Dünya...
Sen buna başladığın anda işte bilmem kimin romanı çıkmış da bilmem nereden bilmem ne olmuş da o da Sabetay Sevi biliniyordu. Kardeşim romandan tarihi öğrenilmez. 100.000 defa söyledik. Romandan, diziden tarihi öğrenilmez. Kitaptan, belgeden öğrenilir. Şimdi Erhan kusura bakmasın. Kanuni Süleyman'ı ve Sultan Süleyman'ın devrine <laughs> biz Muhteşem Yüzyıl'dan mı öğreneceğiz ya? Kardeşim film ayrı, roman ayrı. Vakit geçirin.
Doğru.
Ya, bilimsel şey başkadır. Bu belgeden öğreniliyor, bu kadar.
Hayır, bir de Sabatay Sevi zaten biliniyor. Şolem'in kitabından, Şolem'in kitabı İngilizceye çevrildikten sonra özellikle son derece önemli.
Evet. Ama bunlar yok.
Fakat burada eksik olan taraf Şolem de onu söylüyor. Osmanlı'nın belgelerinin bulunmaması. Tabi burada şöyle bir problem var. Osmanlı arşivinin en önemli kayıtları mühimme defterleri o dönem için. Divan-ı Hümayun'da alınan, verilen emirler orada kayıtlı. O döneme ait mühimmelerde eksiklikler var. Yani o dönem Sabatay Sevi'nin bu 1665'li 70'li yıllar arasındaki kayıtları eksik. Bu tabii yalnızca o döneme ait değil. Zannediyor ki insanlar o dönemin mühimme defterlerini bunlar yok ettiler. Çünkü zaman içerisinde yangınlarla, seferler sırasında bazı mühimmeler düşman eline geçmiş. Mesela Avusturya arşivinde mühimme defterleri var.
Mühimme nedir Erhan?
Mühimme Divan-ı Hümayun'da tutulan, Divan-ı Hümayun'da o günkü bakanlar, o Divan-ı Hümayun'u halkımız biliyor.
Divan-ı Hümayun nedir? Ya,
Osmanlı
Şükrü, Divan-ı Hümayun nedir?
söyle Şükrü, biliyor.
Bilmiyor. Efendim, Bakanlar Kurulu kararlarının yazılı olduğu defter demek istiyor Erhan.
Defterler.
Ya bana anlatır gibi, en cahil anlatır gibi Erhan.
Yani bu estağfurullah Şükrü biliyorum dedi.
Evet.
1550'li yıllardan itibaren başlar, öncesi kayıptır. 19. yüzyıla kadar gelir. Fakat zaman içerisinde belli dönemler atlar. Özellikle 1650'lerden sonraki dönemde mühimme defterleri azdır. İkinci Osmanlı dönemi mühimme defterleri azdır. Kaybolmuş bunlar, yanmış. Bunlar mesela Osmanlı arşivinde hocam şey olarak çıkıyor. Parça parça, sayfa sayfa çıkıyor. Mesela o dosya tasniflerinin içerisinde ben mühimme defteri sayfaları gördüm.
Öyle karışmış.
Çünkü neden? Parçalanmış mühimme defterlerini 19. yüzyılda falan ciltletiyorlar tam olarak. Dağılmış.
Kaç sayfa oluyor mesela?
Yani o değişiyor. Yani 150, 200, 300 sayfaya kadar gidiyor. Dağılınca müteferrik, yani diğer evrakın içine karışmış ve bunlar da bir araya getirilememiş. Şimdi böyle bulabiliyorsunuz mühimme defterlerini parçalanan arşivde. İşte o döneme ait zannediliyor ki sadece mühimmede yok diye sabataycılar yok etti. Öyle bir şey yok. Osmanlı tarihinde mesela Kanuni dönemine ait de mühimme defterlerinin bir kısmı kayıp. Çünkü mesela bir tanesi Viyana'da ama su yediği için okunmuyor. Doğru dürüst okunmuyor. 970'li yıllara ait bir defterdi.
İşte buradan dediğimiz gibi bazı yazılar yazıldı. Sabataycılar girdiler, bu belgeleri yok ettiler vesaire şu, şu bu diye. Bir 10 yıl önce, daha önce bir başlamıştık, bazı belgeler bulduk.
Evet.
Daha sonra devam edildi ve orada da bir şeyin ben farkına vardım. Beni de uzun süre meşgul eden meseleydi. Sabatay Sevi Müslüman olduktan sonra kapıcı başılık verildi ve oradan maaş bağlandı diye anlatılıyor. Şimdi bütün kapıcı başıları elden geçirdim. Ya bakıyoruz, bakıyoruz o dönemde. Sabatay Sevi'nin kapıcı başı sarayın kapılarını bekliyor.
Kapıcıbaşı nedir?
Artık kapıcı başında ne olduğunu söylemiyorum.
Ama çok önemli bir görev o.
Görev tabii.
Öyle kapıcı.
Erhan'cığım ona saray generali yani.
Yani sarayın, padişahın güvenliğini tutan kişiler, bunlar son derece önemli. Çünkü bunlar buradan çıktıktan sonra vali oluyorlar. En muhtemet insanlar yani.
Öteki?
Hatta elçiler geldiği zaman ilk kapıcı başı karşılıyor.
Kapıcı başılar. Tabii.
Hocam saray generali bir yerde protokol nazırı.
Saray, tabii.
Odasına alıyor, kahve ikram ediyor elçilere.
Tabii canım.
Ondan sonra alıp götürüyor.
Ve kapıcıbaşı olmasıyla ilgili de birçok yorum yapılmış. Mesela kendi döneminde diyor ki işte padişah zamanında kapıcıbaşı oldu. Cennetin kapılarını bekliyordu diye yorum yapmışlar. Günümüzde de diyorlar işte Osmanlı Yahudiler o kadar meyyaldi ki bu adama dönmeye sarayın kapılarını emanet etti. Fakat sonradan anladık ki bu teknik bir tabir. Kapı ortasından tekaüt verildi diyor. Kapı ortası şudur. Enderun kapı ortasından tekaüt verildi diyor.
Bir daha söyler misin? Kapı Tekayüt.
Emekli edildi. Yani kapı ortası şudur. Enderun ağalarının emekli olduğu sisteme kapı ortası deniliyor. Bunu çözün, ona dikkat edince kapıcıbaşı olmadığını anladık. Ve Enderun ağalarının kayıtlarının ben nerede bulunduğunu biliyordum. Anında oradan belgeler şakır şakır geldi peşinden.
Ya maaş veriliyor.
Maaş veriliyor tabii. Yani şudur. Onu da söyleyelim.
Göster onu.
Yani görev yapmadan o kadrodan emekli maaş
Emekli maaşı bağlamış hocam. Zaten o dönemlerde yaşı 45 civarında.
ilerlemiş. İhtiyar yani.
Ha, ihtiyarlamış artık. Şu yani Enderun ağalarının mesela kayıtlarının bulunduğu
45 yaşında ihtiyardı insanlar.
Evet.
şey şudur. Işıktan da şey oluyor sarı olunca. Mesela bu tür bir defterler var.
Siyakat. Değil mi o?
Burada maaş bağlanıyor. Çeşitli padişah senelerce hizmet etmiş. Padişahın çok yakında bulunmuş insanlardan taşra çıkıp üst düzeye gelmeyen kişiler buradan emekli ediliyor. Sabatay Sevi de oradan emekli edilmiş. Bu bulununca zaten devam edildi. Mesela orada ilginç bir kayıt bulduk. Sabatay Sevi'nin Ülgün'de veya Berat'ta ölüp ölmediği tartışılıyordu. Yani ya Karadağ'daki Ülgün'de veyahut Arnavutluk'taki Berat'ta mı öldü diye tartışılıyordu.
Orada öldüğü zaman Ülgün'deki kale komutanına Karadağ söyledim.
Ülgün nerede Erhan?
Biraz önce söyledim Karadağ.
Karadağ hangi Karadağ?
Kaç tane Karadağ var? Bir tane ülke var.
Karadağ diye kasaba da olabilir Türkiye'de.
Hayır, Türkiye'de değil. Biliyor insanlar.
Balkanlarda yani. Hı, Balkanlarda.
Özellikle son zamanlarda Hırvatistan'la birlikte turizm açısından önemli bir yer oldu.
Sen gene söyle de.
Ülgün'de öldüğü de ortaya çıktı. Çünkü orada zaten bir Mehmet Dadaş diye bir mezarı ziyaret ettikleri anlatılır.
Evet.
Dönmelerin oraya gidip zaman zaman. Ama bazen bazı kaynaklarda da Berat'ta olduğu.
Dadaş dediğin Erzurumludur ya.
İşte bilmiyorum, Mehmet Dadaş diye yazıyormuş mezar taşının üzerinde. Ben oraya gidip göremedim. Yani şeyde nasip yani o şey Haziran'da bir gitme niyetim vardı.
Allah Allah.
Polonya çıkınca kaldı. Karadağ'da bir gün nasip olursa gidip görmeyi istiyorum.